Selamun aleyküm canlar. Birçok hesapta KOF Premium tedarik çekilişi yaptım. Bakalım neler çıktı. OB Gaming hesabındayım. Hadi Mobile Legends. Hadi oğlum. Ver lan şu kostümü. Ananı avradını bir tane bile atmadı ya lan. 5 numaraya geldi. Bir tane de bilet verdi fazladan. Arkadaşlar şurada var ya çok büyük bir şey yapmamız lazım. Tamam, bir bilet fazladan. Hadi oğlum. Yaparsın Mobile Legends. Bir kostüm be abi. Atarsın oğlum. Hadi lan. Son bir hak kaldı. Allah'ım. İndirimli çevirmeyi de basıyorum. Aha. Bir onlu yapıyoruz. Oğlum bak güzel bir şey at oğlum. Güzel bir şey at. Bu ne lan? Ananı avradını. İşte bu be. Johnson Lucky Box kostümü. Süper be. Öf.
Geleceğim tek şey yollar olmayacak.
Şunun tatlılığına bak ya. Helal olsun. Son anda çıkarttık ya lan. <laughs> Nice nice. Bingo nereye gelecek? Oo. Abone az takipçim Ali Akçay'ın hesabındayım. Şöyle bir harcama görevini yapalım. 10x ile başlıyorum. Bakalım ne verecek. Toplam 7 çevirme hakkımız var. Bir bingo daha yapabiliriz gibime geliyor. Lucky Box'ı almamız lazım. Lucky Box'ı almamız lazım. Hadi oğlum. Hadi lan. Şu an 9. çevirme, son çevirme. Ne vereceksin abi? Hadi oğlum. Aga be. Cyclops attı ya la. Oo. Abone az takipçim İlayda'nın hesabındayım. Elmas harcama görevini burada yapacağım canlar. Bakalım güzel bir şey verir mi? Senin ben poğusuna. 10x'i basıyoruz. Hadi güzel bir kostüm. Ay dairıtının ya. Öyle bir dondu ekran ki ya. Başka bir şey gelir mi acaba dairıttan sonra? Onayla dedim. Vermedi yalan. 9 numara geldi. Bir bingo daha yapıyoruz. Güzel bir şey verirse var ya tadından yenmez. Hadi oğlum. Yaparsın. Ya verdiğini bir daha atma daha. Olmayan at oğlum. Olmayan at. 9. çevirme. Abi.
Hadi oğlum. Layla'na sokayım senin ben ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada arkadaşlar bir numara gelirse bingo oluyor. Son 3 hakkım var. Şu 1. Şu 2. Şu da 3. Sayın Sekreterim Batuhan Esenman'ın hesabındayım. Kendisi şu anda askerde. Asker şansına bakalım 10x'te bize ne verecek oyun. Ananı. 3 numara geldi abi. Abi bir tanecik kostüm attı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Tek tek basacağım arkadaşlar. Şu 8. çevirme. Şu 9. çevirmede bir bilet daha verdi. Hadi oğlum bir Lucky Box kostümü. Bu kim lan? Ananı avradını inanmıyorum be. Leslie'in Lucky Box kostümü geldi. Şansa bak ya.
Görev anlaşıldı.
Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar bütün her şey var.
Leslie hazır.
Lucky Box'lar eksik. Onu attı. Süper süper. Öf. Bingo sıkıntılı olabilir ama dur bakalım. 5 çevirme hakkımız var. Bir Lucky Box daha atar mısın be? Hadi oğlum. Yaparsın be. O ne oğlum? Son hak. Aha bir çevirme hakkı daha. Çok güzel. Aka. Bir tane indirimli basıyorum. TikTok moderatörüm Kratos'un hesabındayım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ne vereceksin?
10 yıl esaretin.
Terizla. Deva. 3 numara geldi. Abi 7 çevirme hakkımız var. Hadi oğlum olan kostümleri at. Şöyle bize bir bingo yaptır ya. Emoji değil kostüm at. Anasını avradını satayım ya. Emoji manyağı yaptı bizi ya. Hadi oğlum. Aha güzel. 9. çevirme. Abi ben uyuyamam bu gece bak. Şunu yapmasam bak.
Bas. Bas abi.
Abi çok müthiş bir şey geliyor canlar. Bakın. Bakın iyi izleyin. Hop. Bakalım bu hesapta şansımız gülecek mi? Direkt 10x'i bastım. Karina yoktu. Karina'yı verecek. Ama öncesinde bir Esmeralda kostümü geldi.
Gökyüzü
Bu ne lan? Beatrix kostümü.
あなたでは勝てない。
Karina geldi. Güzel.
6 hakkım var. Tek tek çevireceğim. Bakalım bu teklerden güzel bir kostüm gelir mi? Emoji değil oğlum. Hadi oğlum güzel bir kostüm. Son çevirme. Aga be. Sinem'in hesabındayım. Hadi Mobile Legends. Ver oğlum güzel bir Of of. Devamı nasıl gelecek acaba? 7 çevirme hakkım var. Tek tek basacağım. Hadi oğlum bir Lucky Box kostümünü fazla görme bize. At lan. Bir tane onlu garanti yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane onlu garanti. Son 2 hak. Son hak. Hadi oğlum. Abi Layla ne ya? Abi diğer çevirme var ya 2'ye gelebilir. Of of. Atalım şu tekliği. Bir tane de indirimli basıyorum. Loading hesabındayım. Direkt 10x'i basıyorum, bakalım ne verecek. Hadi oğlum. Ananı avradını, bingo olması lazım arkadaşlar. Şuraya baksanıza ya. Bayağı bir kostüm verdi. 8 puanım var. Zaten garanti bir yer aydınlatıyoruz. Tek tek basacağım. Güzel. Garantinin garantisi oldu şu an. Abi bize kof kostümü atması yok mu uşaklar? Hadi oğlum. Hadi lan kof kostümü. 8. çevirme. 9. çevirme. 10. çevirme. Yine Esmeralda attı ama ol lan bingo ol. Oldu. Abi lütfen bak. Lütfen. Paquito ver. Ne bu? Oo. Güzel. Paquito'nun kostümü hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dörtlü algoritma çıktı. Eğer size de dörtlü algoritma gelirse sadece premium tedariklerle yapmış oluyorsunuz işi. Süper oldu. Şu anda iki hakkım var. Tek tek çevirip bunları da hızlıca harcayalım. Tamam. Sayın Sekreterim, Batuhan Esenman'ın farklı bir hesabındayım. Bakalım bu sefer ne verecek? Hadi oğlum güzel bir şey at. Anana ne verdin lan? Oğlum ne verdi? 7 çevirme hakkımız var. Hadi güzel bir kostüm atman yok mu? Güzel bir kostüm. Hadi oğlum. Hadi lan. La oğlum.
Aha. Son dans. Abonem az takipçim Luffy'nin hesabındayım. Şöyle 10x'i bastım, bakalım ne verecek. Oğlum bu ne attı lan? Oha oğlum, orada full emoji vardı. Allah'ım ya Rabbim ya. Tek tek çevireceğim. Hadi oğlum güzel bir şey atman yok mu? Hadi lan. Hadi la. İki çevirme hakkı. Geliyor musun? Aha bir tane daha kazandık. Abi ya. Deney 61 hesabındayım. İndirimli çevirmeyle başlıyorum. Büyülü çark iksiri güzel. Bir tane daha basıyorum canlar. Bakalım buradan ne verecek. Hadi güzel kostümler. Yaparsın oğlum.
Gözlerini yum ve benimle birlikte sonsuzluğa yüksel.
Oy, Lunox'un epik kostümü. Yanına bir tane de güzel bir şey ekler misin? Ananı avradını. Bilet verdi. Acaba ne çıktı? 7 numara geldi. Güzel. Fazladan bir bilet aldık. 7 çevirme hakkım var arkadaşlar. Tek tek basacağım. Bir bingo daha yapabiliriz. Hadi oğlum. Güzel bir kostüm atman yok mu? Yaparsın. Yaparsın. 8. çevirme. 9. çevirme. Allah'ım. Dedim ne geliyor lan?
Hayabusa emrinize amade.
Hayabusa'nın kostümünü attı arkadaşlar. Aga be. Abonem az takipçim King Gamer Muhammed'in hesabındayım. Şöyle bir elmas harcama görevimizi yapalım. Bakalım ne verecek. Bir tane daha bastık. Tamam, bir kostüm aldık abi. 10x'i basıyorum abi. Bakalım ne verecek. Bu kimdi lan? Beatrix sanırım. Aynen. Hadi oğlum, hadi güzel bir şey at.
Öfkemin yanında cehennem bir oyun alanı.
Valir. Oğlum bir tane daha atarsın bak. Bir tane daha atarsın. Ananı avradını, 2 bilet mi verdi orada yoksa yanlış mı gördüm? 3 numara geldi. Abi 5 hakkımız var. Olan bir şey çıkarsa var ya çok güzel olur. Bir bingo daha yapabiliriz. Hadi oğlum. Son bir hak.
Savaş çanlarını duyabiliyorum.
Maşa'nın kostümü. Hamsicik hesabımdayım. Böyle bir 10x ile başlayalım, ne gelir?
あなたでは出ない。
Karina yokmuş. Karina'yı attı arkadaşlar. Güzel. Devamında bir şey verecek mi? Herit'in kostümünü verdi. Başka var mı abi? Tamam. Bingomuz nereye geldi? 9 numara. 6 çevirme hakkımız var. Hadi oğlum. At güzel bir şey. Ay senin emojine. Hadi oğlum. Hadi. La oğlum. Son hak.
Bir tane de indirimli basıyorum. Popol Kupa. TikTok'tan takipçim ObiYui'nin hesabındayım. 10x'i direkt basıyorum abi. Bakalım ne verecek şansına. Dairet'ın epik kostümü geldi. Devamında ne gelecek acaba? Bir şey vereceğim mi la? Parşa'nın kostümü geldi. Devamında bir şey var mı? 6 numara. Hadi tekli de yüzümüz gülsün. Tekli de at bir şeyler oğlum. Güzel bir kostüm lan. Kolektördü falan filan. Yaparsın be. Son 2 hak. Son hak. Hissediyorum. Acayip büyük hissediyorum. Ananı avradını. <laughs> Abone mas takipçim kardeşim Obi Kapin'in hesabındayım. Etkinlikte direkt 10x'i basıyorum. Bakalım ne verecek. Grok epik kostümü geldi. Devamında ne gelecek acaba? Bir şey gelmedi. Bingo 8 numara. Teklilerden acaba ne verecek? Emoji. Yeni gelen jetonu. Yine bir emoji. Yine bir emoji. Hadi oğlum at güzel bir şey. Ananı. Son bir hak arkadaşlar. Son bir hak. Hadi oğlum. Ananı avradın. Abone mas takipçim kardeşim Erun'un hesabındayım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel bir şey at. Ne attın? 7 çevirme hakkım var. Bakalım bu 7 çevirmeden güzel bir şey atar mı? Hadi oğlum. Hadi lan. Yap bir güzellik. Bir tane Lucky Box kostümü atman yok mu? Bir Lucky Box. Yaparsın oğlum. Hadi lan. Son hak. TikTok moderatörüm Nicat'ın hesabındayız. Şöyle bir 10x ile başladım. Bakalım ne gelecek. Lunox'un epik kostümü geldi canlar.
Gözlerini yum ve benimle birlikte sonsuzluğa yüksel.
Devam var mı? Bir tane jeton ne verdi ki o bir jetonluk? 9 numaraya geldi bu arada. Abi tek tek çevireceğiz. Bakalım tek de yüzümüz güler mi? Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Ananı avradım dedim, güzel bir şey geliyor ya. Eudora'nın kostümü geldi arkadaşlar.
Kendi
İndirimli de ne gelir? Çok büyük bir şey hissediyorum.
Abone az takipçim Ercan'ın hesabındayız. 10x'te başlıyorum. Bakalım ne gelecek Ercan'a. Abi ya. 4 numara geldi. Tek tek basacağız. Şöyle nereye gelecek? 1 numaraya geldi. Bir bingo daha yapabilir miyiz? Hadi oğlum, güzel bir şeyler dağıt. Ya bırak şu emoji işini ya.
Ben Minotaur.
Tam Minotaur kostümü geldi. Devam ediyoruz. Son 4 hak. Güzel, bir tane daha çevirme hakkı elde ettik. Hadi low. Son hak. İndirimi de bastık. Ver bir güzel kostüm. Ananı avradını ya. Buraya baksana ya. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.